Shoo-da-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-ba-dee-ba-ba.
Gebeliğimizin yirmi dördüncü haftasındayız. Ne kadar oldu bebeğimiz? otuz bir santim ve ortalama altı yüz gram ağırlığa ulaştı. Bu bacağını da açtığımızdaki boyutu, yani şu kadar. Elimize alırsak da ortalama oturduğunda bebeğimiz şu kadar. Tabii içeride cenin pozisyonu dediğimiz kıvrık bir halde duruyor. Arada açılıyor, kollarını açıyor, dönüyor, her tür hareketi yapıyor. Ama biraz daha büyüdükçe artık o kadar büyük bir hareket alanı olmayacak. Peki, e, onun dışında kalbi şimdiye kadar otuz milyondan fazla attı. Biliyorsunuz ta sekizinci haftada başlamıştı. E, ve artık beynin iki yarım küresi tamamen simetrik değil. Hani söyleriz ya sağ beyin, sol beyin gibi. E, her ne kadar bilimsel olarak çok fonksiyon farkı bilinmese de hani bir tanesi daha böyle mantıksal, bir daha duygusal işlerle ilgilidir. Yani onun ayrımı bile ufak ufak başladı diyebiliriz. Evet, görüntümüz yine böyle. Artık bebek sese tepki veriyor. Yani bir kapı çarpıldığında, dışarıdan bir siren sesi geçtiğinde veya bir acı bir fren sesinde bebeğinizin tepki verdiğini görebilirsiniz. Uyuyorsa birden uyanabilir, tekmelemeye başlayabilir. Bu da neyi gösteriyor? Bebeğin artık sese de tepkisinin başladığını gösteriyor. Onun dışında deri ve saçlar artık iyice belirginleşti. Bakın amniyon sıvısının içerisinde cildini görüyorsunuz. Cildi artık böyle içeriden damarları daha az seçiliyor. Üstünde bakın tüycükler bile artık görünüyor ve deri daha kalınlaştı. Ultrasonda nasıl görünüyor? Hafta hafta çok da farklı değil aslında. Bu haftada da gördüğünüz gibi artık kime benzediği konusunda fikir sahibi olabiliriz. Sizin nerenizde artık oldukça kaburgalarınıza yaklaşmış bir halde. Peki bu haftada çok önemli bir şey var. Şeker yükleme testi. Gebelik şekerinin tarama testlerinden biri bu. Yapılmalı mı? Her gebede gerekli mi? Hangi haftalar arasında yapılır? Bunlarla ilgili videomu ilgili bölümde izleyebilirsiniz. yirmi dört yirmi sekiz hafta arası unutmayın. Ee, onun dışında gebelikte sık yaşayabileceğiniz idrar yolu enfeksiyonu gibi bununla ilgili makaleleri bu haftaya uygun olarak koydum. Bebekte öğrenme yetisi, kişilik gelişimi, mizacının oluşumu, tüm bunlara yönelik de videolarımı ilgili bölümlerde bulabilirsiniz. Şimdi biz yirmi beşinci haftaya geçiyoruz.